Macera çayı.
Benim çocukluğum sizinkinden farklıydı. Maceralar.
Maceralar.
Macera arayarak bütün gün durmaksızın dışarıda koştururduk.
Zaman değişti baba.
E, hayır, ben bir ruh halinden söz ediyorum. Şu anda kalbimde macera hayali var. var. Günlük hayatımızdan uzaklaşıp büyük ve heyecanlı bir maceraya atılmak isterdim. <laughs>
Öyle mi? Bu kadar çok istiyorsan maceraya atılmanı sağlamak isterdim.
Onun için mükemmel bir şey var. Macera çayı. Çayı içip dışarı çıkarsan büyük bir macera yaşarsın.
Ciddi misin?
Hı? Bir yudum beş dakika etkili olacak. Dene. Hadi bakalım dene şunu. Korkmaya gerek yok. Mutlu ve heyecanlı hissedeceksin ama kesinlikle güvenli.
Tamam. O zaman biraz ne olabileceğini hayal edebiliyorum. Sanırım Gian ya da Suneo peşimden koşacak değil mi? Bırakıyorum. Aa! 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 Gördün mü? Biliyordum işte.
Beş dakikan doldu. Nereye gitti acaba bu? Ha? Ay, ha.
Sıkıştım kaldım, yardım et.
Sen acaba neden oradasın ki?
Baba, bu sana harika bir macera sağlayacak.
Hı?
İnanman gerekmiyor. Sadece şunu dene.
Hı? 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 Oo, bu çay çok lezzetli.
Aa, o kadar çok içmemelisin.
Iı, sonsuz bir macera olacak.
Aa, sonsuz maceramı tam istediğim şey.
Canım, sızdıran çatıyı ne zaman tamir edeceğim?
Ha?
Aa. Tatil günümde zamanımı istediğim gibi kullanmayı çok isterdim. Hı?
Belli ki macerası.
Başladı işte.
Bu inanılmazdı.
Yardım edin, yardım edin, imdat, yardım edin, yardım edin.
iki yüz gram tavuk göğsü alabilir miyim?
Neden böyle bir şey yaşıyorum ki? Yeter artık. Eve dönüyorum. İnanılmaz! Buna inanamıyorum! İmdat! Yardım edin! İmdat! Bugün olanlara inanamıyorum.
Oo, merhaba Bay Nobi.
Aa, Sensei!
Seni gördüğüme sevindim. Oğlun hakkında konuşabilir miyiz acaba?
Tabii elbette.
Hala derslerine önem vermiyor. Bay Nobi, beni dinliyor musunuz? Evet. Bay Nobi, beni dinliyor musunuz?
Aa, evet öyle.
O daha çok çalışmasını söyler misiniz? Çok çalışması gerekiyor.
Aa, kesinlikle söylerim. Aa, merak etmeyin efendim, kesinlikle ona söyleyeceğim.
Ah, babasının oğlu amma kıpır kıpırla.
Aa, hadi ama. İmdat, yardım edin!
Sen iyi misin? Ha?
Çocuğum hala içeride.
Bu çok tehlikeli.
Adınız nedir söyleyin.
Aa, benim böyle önemli bir adım yok.
Biri bunu durdursun!
Ah, ne oldu öyle?
O da neydi?
Aa,
Baba sen iyi misin?
macera nasıl geçti peki?
Soruyor musunuz?
Ha?
Ha?
Tatlım.
Ha?
Nerelerdeydin? Hemen sızan çatıyı tamir et.
Yine bir çatı! Çekilin çocuklar. Beni oraya çıkartmayın.
Baba ne oldu söyle.
Nobita, dışarısı tehlikelerle dolu. Dışarıya çıkamazsın.
Ne tuhaf şey.
Sanırım öyle.
Bir sürü maceralı deneyim yaşadı.